Merhaba değerli arkadaşlarım, değerli dostlarım. Sevilen'in Lezzet Mutfağı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir sütlü tatlı yapacağız. Karamelize şerbetli etimek tatlısı yapacağız arkadaşlar. Bunun için önce şerbetin yapımıyla başlıyoruz. Şerbeti için bir buçuk su bardağı, ben büyük bardağı koydum tek tek şey yapmamak için. bir buçuk su bardağı toz şekerimiz, iki su bardağı da yani klasik su bardağı ölçüsüyle suyumuz var. Şimdi öncelikle e, karamelize şerbetiyle yapımına başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle karamelize şerbetimizle tatlımızın yapımına başlıyoruz. Bunun için az önce de belirttiğim gibi bir buçuk klasik su bardağıyla bir buçuk su bardağı toz şekerimizi şerbet için tenceremize alıyoruz. Öncelikle e, şekerimizi karamelize yaparak işlemimize başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi karamelize olmasını bekliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şekerimiz karamelize olmaya başladı. Bu şekilde karıştırarak tam karamelize olmasını sağlıyoruz. Evet arkadaşlar, şekerimiz eridi. Karamelize bir şekle dönüştü. Renk olarak karamelize oldu. Gördüğünüz gibi bütün şekerimiz eriyip karamelize bir renge dönüştü. Orta ateşte devam ediyoruz arkadaşlar bu şekilde eritmeyi. Çünkü harlı ateşte yanabilir. Yanık bir şey oluşmaması için bu şekilde orta ateşte şekerimizi iyice erittik. Karamelize hale getirdik. Şimdi bu aşamada arkadaşlar suyumuzu ilave ediyoruz ama dikkatli bir şekilde. Buhara dikkat edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suyu koyduktan sonra içindeki şeker sertleşti. Buna takılmayın. Bu şerbetimiz kaynamaya başladıkça bu şekerimiz de eriyecektir. Şimdi şeker eriyip kaynayana kadar bekliyoruz. Karamelize olan şekerimiz suyu ilave ettikten sonra eridi ve kaynamaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhteşem bir renk. Tam kıvamında, tam renginde bir şerbet hazırlıyoruz şimdi. Arkadaşlar kaynamaya başladıktan sonra bir beş dakika şerbetimizi kaynatıyoruz. Kalan boşlukları da arkadaşlar şöyle parçalayarak, keserek, kırarak etimeklerle doldurdum boş yer kalmasın diye. Şimdi birkaç dakika, üç beş dakika yani dinlenmiş olan şerbetimizi etimeklerimizin üzerine güzelce gezdiriyoruz. Kuru gel, yer kalmayacak şekilde arkadaşlar. Şöyle şerbetimizi her yere gelecek şekilde Evet arkadaşlar, şerbetimizi etimeklerimizin üzerine bu şekilde döktük. Ve e, şerbetlenen etimeklerimizi bir kenara alıyoruz. Ve sırada e, muhallebimiz var. Muhallebimizin yapımına geçiyoruz. Arkadaşlar muhallebimizin yapımına geçebiliriz. Bunun için dört su bardağı sütümüz var. Tenceremize boşaltıyoruz. Bir çay bardağı, küçük çay bardağı olacak, yüz milimlik. E, toz şekerimiz var. Onu da boşaltıyoruz. iki buçuk yemek kaşığı nişastamız var. Buğday, mısır fark etmez. Onu da boşaltıyoruz arkadaşlar. Ve üç yemek kaşığı da unumuz var. Hepsini boşalttıktan sonra arkadaşlar şöyle güzelce bir çırpıyoruz topaklanmaması için. Önce hepsini iyice bir çırpmamız lazım, bütün malzemeleri. Bütün malzemelerimiz güzelce sütle beraber çırptık arkadaşlar, topaklanmaması için. Ee, ayrıca bir yemek kaşığı tereyağımız ve bir paket şekerli vanilyamız var. Bunları muhallebimiz piştikten sonra ilave edeceğiz. Şimdi muhallebimizi ocağa alıyoruz ve kaynayana kadar karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi tatlımız muhallebisi kaynadı ve kıvamı harika. Bu aşamada bir yemek kaşığı tereyağımız vardı. Hem lezzet hem de parlaklık vermesi için arkadaşlar tereyağımızı ilave ettik. Bir pakette vanilyamız vardı şekerli, onu da ilave ettik. Şöyle karıştırıyoruz. Eritiyoruz içinde tereyağımızı. Ve bir iki taşım daha kaynadıktan sonra muhallebimizin altını kapatıyoruz arkadaşlar. Evet, muhallebimiz hazır arkadaşlar. Şimdi sıcak sıcak şerbetini çekmiş olan etimeklerimizin üzerine muhallebimizi boşaltıyoruz. Boşalttığımız muhallebiyi her tarafına eşit gelecek şekilde şöyle bir spatula ile dağıtıyoruz arkadaşlar.
Şöyle dağıtıp düzeltiyoruz üzerini. Evet, tatlımızı bu şekilde e, muhallebisini koyduktan sonra, üzerini düzelttikten sonra arkadaşlar önce oda ısısında bir süre oda ısısına gelmesini sağlıyoruz. Daha sonra dolapta soğumaya bırakacağız arkadaşlar. Çünkü üzerine krem şanti ekleyeceğimiz için e, muhallebimizin iyice soğuması gerekiyor. Çünkü e, soğumazsa krem şanti erir, hoş durmaz. Onun için önce oda sıcaklığında, sonra da buzdolabında soğumayı bırakıyoruz. Arkadaşlar tatlımız buzdolabında soğurken biz krem şantisini yapalım. Bir bardak soğuk süt. Soğuk olmalı mutlaka arkadaşlar krem şanti yaparken. Bir pakette krem şanti. Şimdi krem şantimizi çırpmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, krem şantimizi güzelce çırptık. Şimdi bu krem şantimizi de dolaba kaldıracağım arkadaşlar. Bir beş dakika. Soğumuş olan muhallebili etmek tatlımızı dolaptan çıkardık arkadaşlar. Bu arada bir bardak soğuk sütümüzde bir paket krem şantimizi çırpmıştık. Şimdi onu üzerine ilave edeceğiz. İlave ettikten sonra şöyle üzerini düzelterek her yerini eşit kalınlıkta olacak şekilde üzerini düzeltiyoruz arkadaşlar. İsterseniz spatula ya da bir aparat yardımıyla bu şekilde üzerini düzeltiyoruz. Arkadaşlar tatlımız hazır. Şimdi e, üzerine krem şantisini sürdüğümüz tatlımızı tekrardan buzdolabına gönderiyoruz. En az üç saat, dört saat, vaktiniz varsa bir gece buzdolabında dinlendiriyoruz yemeden önce. İsterseniz üzerini streçle kaplayabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar dolaba gönderiyoruz. Buzdolabında bekleyecek üç saat. Evet sevgili arkadaşlarım, tatlımız soğudu iyice. üç dört saat dolapta dinlendirdim. Şimdi tatlımızı dilimlemeye geçiyoruz. Şöyle Şöyle ben orta boy bir borcama yaptım. Bu şekilde dilimliyorum. Şöyle çeviriyorum. Bu şekilde tatlımızı dilimledim arkadaşlar. Servis etmeden önce istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Benim ceviz vardı. Öğütülmüş. Cevizle süsledim üzerini. Şu şekilde. İsterseniz fındık, fıstık, meyve her türlü süsleyebilirsiniz. Size kalmış. Evet, ben tatlımı bu şekilde süsledim. Evet, şimdi geçelim servise. Evet arkadaşlar, karamel şerbetli ve muhallebili etimek tatlımız bu şekilde servise hazır. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Arkadaşlar şu şekilde dokusunu göstereyim size. Görüyorsunuz muhteşem muhallebisiyle, krem şantisiyle. Etimek şerbeti şahane çekmiş. Harika görünüyor. Tatlımız bu şekilde arkadaşlar. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. E, yorum ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün harika sütlü şerbetli tatlı yaptık. Herkese tavsiye ederim. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Ellerine sağlık, afiyet olsun. Ben de nacizane bugün bu tatlıyı yaptım size. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun ve tatlı kalın arkadaşlar.